Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Haziran iki bin yirmi üç Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza abone olabilir ve beğenerek videolarımızı destekleyebilirsiniz bizlere. on beş Haziran tarihinde altın fiyatları, e, geçenki günlere göre yine eşit miktarda aynı seviyede seyretmektedir. E, ons altının, e, sabit kalmasıyla, e, altın fiyatları da sabit kalıyor. E, biliyorsunuz dolar birkaç gündür aynı seviyelerde. Ons altın da aynı, hatta birazcık düştü bile diyebiliriz. Bakalım altın fiyatları ne alemde. Gram altın alış fiyatı bin dört yüz seksen dört lira, satış fiyatı bin dört yüz seksen beş lira. Çeyrek altın alış fiyatı iki bin üç yüz seksen dokuz lira, satış fiyatı iki bin dört yüz otuz iki lira. Yarım altın alış fiyatı dört bin yedi yüz yetmiş sekiz lira, satış fiyatı dört bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Tam altın alış fiyatı dokuz bin beş yüz yirmi dört lira, satış fiyatı dokuz bin yedi yüz yedi lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı dokuz bin yedi yüz kırk dört lira, satış fiyatı dokuz bin dokuz yüz kırk altı lira. on dört ayar altın alış fiyatı sekiz yüz elli iki lira, satış fiyatı sekiz yüz elli üç lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin doksan bir lira, satış fiyatı bin doksan üç lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin üç yüz kırk bir lira, satış fiyatı bin üç yüz seksen dokuz lira. Reşat altın alış fiyatı dokuz bin yedi yüz otuz bir lira, satış fiyatı on bin elli dört lira. Ata altın alış fiyatı dokuz bin yedi yüz kırk sekiz lira, satış fiyatı dokuz bin dokuz yüz otuz yedi lira. Gram altın yani diğer ismiyle iki buçukluk altın alış fiyatı yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi lira, satış fiyatı yirmi dört bin yüz altmış lira. Beşli altın beşi bir yerde alış fiyatı kırk yedi bin iki yüz otuz bir lira, satış fiyatı elli bin iki yüz doksan altı lira. Ons altın alış fiyatı bin dokuz yüz kırk iki dolar, satış fiyatı bin dokuz yüz kırk üç dolar. Gümüş alış fiyatı on yedi lira doksan sekiz kuruş, satış fiyatı on sekiz lira sıfır bir kuruş. Hamit altın alış fiyatı dokuz bin yedi yüz otuz üç lira, satış fiyatı on bin elli yedi lira. Bu videomuzda siz sevgili izleyicilerimizle birlikte on beş Haziran iki bin yirmi üç Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize